Üniformalı bir Bulgar selam çakıp girdi kompartımana. "Pasaport ve biletlerle sıralanın, sınıra yaklaşıyoruz," dedi. Bir an çıt çıkmadı kimseden. Marcel, "Pasaportlarımız diğer kompartımandaki arkadaşta," dedi en kibar sesiyle. "Neden?" "Bu kafilenin başı o. Müsaade edin, gidip çağırayım." Marcel çıktı. Dizleri titreyerek Ferit'in bulunduğu kompartımana yürüdü. "Bu uyuyor mu?" dedi Bulgar, başıyla Aseo'yu işaret ederek. "Uyuyor." "Uyandırın." "Daha yeni uyudu," diye atıldı Margot. "Dün geceden beri uykusuzdu." "Kontrolden sonra yine uyur." Ferit ve Rafo birlikte geldiler. Her ikisi de bitkin görünüyordu. "Pasaportları getirdim," dedi Ferit. "İyi, hazırlanın. Tren durunca dışarı çıkacaksınız."